GTA 5 oyununu %100 bitirirsek ne olur? Eğer GTA 5 oyununu %100 bitirirseniz dolabınızda envai çeşit giyebileceğiniz kıyafetler ekleniyor. İkinci olarak hatırlarsanız Mount Chiliad Dağı'nda oyunu %100 bitirdikten sonra buraya geri gel yazan bir yazı vardı. Eğer oyunu %100 bitirdikten sonra saat 2.30-3 gibi fırtınalı bir gecede bu dağa gelirseniz kendi kendine uçan UFO'ya denk gelebilirsiniz. Ona doğru yaklaşırsanız yavaş yavaş kaybolduğunu göreceksiniz. Aslında oyunda görebildiğiniz tek UFO bu değil. Sandy Shores bölgesinde eğer herhangi bir araç ile gökyüzüne doğru çok fazla yükselirseniz böyle bir UFO'ya, eğer Fort Zancudo bölgesinde gökyüzüne doğru yükselirseniz en başından beri bizi izleyen daha korkunç ve devasa UFO'yu da görebilirsiniz. Bu UFO'ya yaklaştığınızda da tuhaf sesler duyacaksınız. Bu sesler söylentilere göre gerçek UFO araçlarından alınmış seslermiş. Gerçekten çok korkunç bir ses. Üçüncü ve son olarak Franklin'de yapabileceğiniz ve Rockstar'ın neredeyse çoğu oyunda yer alan Bigfoot görevinin kilidini açıyorsunuz. Rockstar Games'in bu koca ayak takıntısı neden var gerçekten çok merak ediyorum. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?